Sevgili balık burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Mayıs ayı diliyorum. Hayatım artık biraz daha geniş, rahat bir nefes alabilirsin. Çünkü Satürn artık seni yakandan <laughs> o yani ayın ortası gibi düşüyor. Biraz daha e, senin yaşam enerjini yükselten ilişkilere, yaşam enerjini yükselten kişilere, olaylara ve durumlara rahat bir şekilde çekilebileceksin. Çünkü öğretmenin bayağı bir yıprattı seni. Biraz zorladı. Aslında buradaki amaç seni nerede hata yaptığını, neden bir işlerin yoluna giremediğini, ilişkilerin neden sürekli sarpa sardığını göstermek için yaptı. Yani bunu kötü bir niyetle yapmadı Satürn. Biraz hadi öğrendi. Ama ayın ilk başlarında güzel bir enerjiyle başlasın. Çünkü Venüs ikinci evde hayatım. Venüs ikinci evde olduğu zaman aynı zamanda da Venüs e, tam da böyle Mayıs'ta olması güzel. Çünkü yeni aşk, yeni ilişkiler, sosyal çevreyle oldukça güzel etkiler, gezmeler ve bundan aşırı derecede keyif almalarla ilgili konuları bize simgeler. Aynı zamanda kardeşler, ortaklıklar, aile ilişkilerimizin düzelmesi, iletişim becerilerimizin artması, bu anlamda bize güzel bir şekilde yaşam strateji uygulamamızı sağlaması, bundan güzel sonuç almamızı da simgeler. Oldukça güzel yani Mayıs'ın ilk başları, ilk haftaları gibi güzel, mutlusunuz sevgili balıklar. Şimdi hayatım on Mayıs'a geldiğim zaman Merkür üçüncü evine yerleşiyor. üçüncü evde biraz daha aileyle ilgilenmen, yuvayla ilgilenmen konularında biraz destek verebilir. Onun dışında hali hazırda olan ilişkilerin düzelmesiyle ilgili tekrar bir etki yaratabilir. Enerji yenilenir, temizlenir. Meditasyonların yapılması için çok etkili, güzel, doğru bir zamandır. Ee, yeni kurslara gitmek için, zayıflama kararları almak için, yeni başlangıçlar için oldukça önleriniz açık. İşte bazı balıkların uzun zamandır hayalleri ve hedefleri vardı. Bunlar bir tekrar bir gündeme gelebilir, önüne gelebilir. Yani nerede eksik yapmıştık? Hadi tekrar bir onları tamamlayalım. Çünkü Satürn orada e, gösterdi. Hatalarımızı da gösterdi. Aynı durumları da bizim karşımıza tekrar çıkardı. Bak bakalım balık dedi. Tekrar bir fırsat veriyorum sana. Senin olanı al, olmayanı şutla gitsin dedi. Yani bakalım sana iyi geliyor mu? Bak niye olmadı? Bu yüzden olmadı diye karşına çıkarabilir burada.
Üçüncü ev konuları çünkü biraz da netleşmeyle ilgilidir. Okey, ilişkilerle de ilgilidir. Venüs'ün orada çünkü bir pas atması sebebiyle. Aynı zamanda bizim e, aile büyüklerimizi de temsil eder. Aile büyüklerimizle ilgilenmemiz gerektiğini, onların herhangi bir problemleri varsa e, manevi yönlerimizi de çalıştıran bir evimizdir. Şimdi hayatım ayın ortalarında da bir dolunayımız var. Bu dolunay bir akrep dolunayı. Yani öyle diğer dolunaylar gibi ay işte geldim hadi bitirelim bu olayları. <laughs> O kadar yumuşak ve minnoş değiller, daha sertler. E zaten akrep biliyorsun biraz tutku, gizem, sır, gizli kapaklı işlerin ortaya çıkması. Yani beni kim kandırıyorsa işte gökyüzünün bana gelip ya uyan balık, <laughs> uyan, tamam iyi niyetlisin, evet her şeye güzel bakıyorsun, güzel bir pencereden bakıyorsun ama bu seni kandırıyor, bak yalan söylüyor <laughs> diye gözünün önüne sokacak olan bir akrep dolunayı. Aynı zamanda ilişkilerin bitebileceği, ani bir şekilde boşanmaların olacağı, yıllardır işte netleşemediğim, iyi de olsa kötü de olsa bir ilişkim var diyorsan orada gökyüzü diyor ki hayır ya, kötü ilişki hak etmiyorsun sen balık. En iyisini hak ediyorsun. Ben bu toksini bir atayım, bir arındırayım, ben sana daha güzelini getiririm, sen hiç merak etme diyor. <laughs> Dolunay böyle çalışıyor hayata. Şimdi aynı zamanda da Satürn yine biraz daha sende ya, hani yirmi beş Mayıs'a kadar artık Eylül'de tamamen gitmiş olur. Ee, ama ikinci evinde olduğu için de ikinci evde biraz dikkat etmek lazım hayatım. Niye? Çünkü para kaynaklarımın doğru sağlanmadığı, biraz krizler yaşayabileceğim, kayıplar yaşayabileceğim finansal anlamda, ortaklıklarla olan ilişkilerimin bozulabileceği, aslında olumsuz etkilerde eğer tabii ki karşıtta e, agresif gezegenler de varsa bu biraz daha muhtemel. İşte iflasların olduğu, biraz maddi olarak yoğun şekilde zorlandığım bir süreçte olabilir. Aynı zamanda geçmişten gelen borçları da simgeleyebilir. Yani küçücük bir borcum vardır, o büyümüştür, vergidir, haberim yoktur, tesadüfen öğrenmişimdir, bu nereden çıktı demişimdir. O yüzden arada sırada bunu lütfen kontrol edin, her zaman söylüyorum. Bakın e-devletlerinizde, vergi borçlarınıza bakın, ee, işte H G S'lerinizi bir kontrol edin, bakın bakalım. Çünkü son zamanlarda öyle sürpriz borçlar değil mi? Hemen tak önümüze çıkıyor. Nereden çıktı bu diyoruz. Bu dönemde de çok muhtemel. Aynı zamanda da bir yeni ayımız var. Yeni ay güzel. Balıklarda güzel etki yapıyor.
Şimdi burada sosyalleşmek çok önemli balıkçı. İlişkisi olmayan balıklar ani bir şekilde orada Uranüs'ün de etkisiyle birlikte e, tanışabilirler. Yani arkadaş çevresine gidip yakın bir arkadaşı tarafından e, aracı kılıp güzel bir ilişkiye başlayabilirler. Ve bu ilişkide tatminkar hissedebilirler. Özgüvenli, özdeğerli hissederler. Acaba demezler, net olurlar. Yani güzel bir ilişki de bekliyor. İlişkisi olanlar da eğer bir problem varsa ilişkide, çözülemiyorsa yıllardır, konuşulamıyorsa ve adlandırılamıyorsa bunları artık konuşma ve çözme yolunda gökyüzü bize destek verecek. Diyecek ki ya siz tamam güzelsiniz, iyi anlaşıyorsunuz ama sizin ilişkinizi toksit yapan bir şey var. Bunu halletmeniz lazım. Bunu halletmezseniz bu hep sizinle beraber aranızda bir maske olarak devam edecek. Çıkarın şu maskeleri. Egolarınızı bırakın, kibirlerinizi de bırakın bu ilişkide. Tamamen özünüzle, sevginizle hareket edin. Bak bakalım nasıl daha güzel oluyor. Şimdi bazı balıklarda yeni ay döneminde e, evli olanlar yeni çocuk kararı e, açıklayabilirler. Yani haberi yoktur balığın. Hamiledir üç aylık. Yani eşine bunu haber verebilir. Yani çok e, radikal değişiklikler olabilir. Ya da yeni kararlar alınabilir. Genel olarak hayatım bakacağımız zaman yeni ayın çok güzel etkileri var bir kere. Yeni aşk getiriyor. İlişkilerde yapılanma getiriyor. Yani bu Mayıs ayını balıkların çok güzel değerlendirmesi lazım. Hamlelerimizi ve eylemlerimizi ona göre, akışlarımıza göre, enerji uyumlarımıza göre belirlememiz lazım. Çünkü gökyüzü bir de şuna bakıyor, kader gayrete aşık. Eğer biz e, bir takım şeylerde emek veriyorsak, elimizden gelenin en iyisini yapıp yukarıya bırakıyorsak bunun sonucunu almamız mümkün değil. Tamam mı hayatım? Ve burada yeni ay döneminde de bir takım fiziksel değişikliklere gitmek isteyebilir sevgili balıklar. Bunda da tatminkar olurlar. Yani kısacası Mayıs ayında yapacağınız hamleler, gideceğiniz ortamlar sizi her zaman ön plana çıkaracak. Kendinizi çünkü güzel ifade edebileceksiniz. Çünkü e, burada Merkür de devreye giriyor. Daha önce kendini ifade edemediğin konularda, kendini ortaya koyamadığın işlerde en iyi şekilde kendine güvenen bir balık olarak çıktın çünkü Satürn'den sen. yüzde sekseniniz iyileşerek çıktı. yüzde yirminiz gibi bir rakamda hala ne oluyor? <laughs> Ya millet uzaya çıktı hayatım, uyan yani, Satürn sana bir şeyler öğretmeye çalışıyor. <laughs> Tamam mı? Ama balıklar aynı zamanda çok zekiler yani e, sezgileri çok kuvvetli, hisleri de çok kuvvetli. E, bu dolunay döneminde de işte o hissettiğiniz şeyler ortaya çıkacak. Hani hissediyordunuz ama Acaba mı diyordunuz? Ya orada Dolunay diyor ki hani acaba değil, hayır. Sen doğru hissediyorsun. Şüpheleniyorsan doğrudur balık. Ben bunu sana bir göstereyim diyor. <laughs> Yani hayatım genel olarak oldukça güzel. Ee, balıklar genelde hep şanssızız derler. Ama şanslısınızdır çünkü iyi niyetlisinizdir. Kalbinize göre gelir bazı şeyler. Tamam, susarsınız kavga esnasında. Çok fazla muhatap olmazsınız ama içinize atarsınız. Ha, bu arada merak etmeyin. İlahi adalet ayıdır aynı zamanda da. Tamam mı? Yani kim seni üzdüyse balıkçığım, hangi köşelerde ağlattıysa aynı şekilde gökyüzü diyor ki sen bana güvendin, bana havale ettin, ben hepsini hallederim. Sen keyfine bak. Senin için güzel bir ay hayatım diyor. <laughs> Tamam mı sevgili balıkçığım? Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili balıklar. Sevgiler.